Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 4. sınıf sosyal bilgiler yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Umarım çalışmamız faydalı olur. Sınavlardan yüksek notlar alırsınız ve aldığınız notları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi çalışmamıza başlayalım. İlk kısım doğru yanlış sorularından oluşmakta. İnsanların yaşamı için gerekli olan yokluğunda sıkıntı çekilen şeyler ihtiyaçtır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Buna doğru diyoruz. Ülkemizde hava durumu tahminlerini Meteoroloji Genel Müdürlüğü yapmaktadır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Reklamı yapılan bütün ürünler kalitelidir. Bu hayır. Buna yanlış diyeceğiz. Teknolojik ürünler işlerin hızlı ve kolay yapılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Besin maddelerini alırken üretim ve son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Evet, bunlara dikkat etmeliyiz. Alışveriş yaparken buna da doğru diyoruz. İnsanlar ihtiyaçlar nedeniyle ürünler tasarlar. Evet arkadaşlar, bu da doğru. İhtiyaçlarımız yeni ürünleri ve yeni icatları ortaya çıkarır. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Evet arkadaşlar, doğru diyoruz. Teknolojik gelişmelerin günlük yaşamlarımıza zararı yoktur. Doğru ve faydalı şekilde kullanırsak zararı yoktur. Ama zararı olduğu bölümlerde vardır. Tamamen zarar yoktur diyemeyiz. O yüzden cevabımız yanlış olacak. Ülkemizde yer alan dağlar, göller, ovalar gibi yeryüzü şekilleri fizik haritada gösterilir. Evet, bu da doğru. Bilim insanları istedikleri hedefe ulaşmak için planlı ve kararlı bir şekilde çalışır. Evet arkadaşlar, planlı ve kararlı olmak lazım. Doğru diyoruz. Doğal kaynaklar hiç tükenmez. Bu nedenle tasarrufa gerek yoktur. Bu hayır, bu yanlış olacak. Doğal kaynaklar tükenir arkadaşlar. Bir doğal gaz gibi, bir petrol gibi, bir kömür gibi sürekli bilinçsizce kullanırsak, hatta günümüzde de su kullanımı konusunda sıkıntılar olmaya başladı. Suyu bile israf edersek su bile tükenecek arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Tasarruflu olacağız. Satın aldığımız ürünlerle ilgili sorun çıkarsa polise bildirmeliyiz. Direkt polise bildirmiyoruz arkadaşlar. Bu o yüzden yanlış. Teknolojilerdeki ilerleme bilimsel araştırmalara dayanır. Evet arkadaşlar, bilimsel araştırmalar sonucunda teknoloji ilerliyor. Yunanlara ilk kurşunu sıkarak sonrasında da şehit olan milli mücadele kahramanımızın adı gazeteci Hasan Tahsin'dir. Evet, bu da doğru. Ateş, yazı ve tekerleğin icadı insanlık tarihindeki önemli buluşlardandır. Buna da doğru diyoruz. Çünkü ateş, yazı ve tekerleğin icadı medeniyetimizi çok başka seviyelere çıkarmıştır diyoruz. İkinci bölümümüze bakalım. Bizlere kavramlar verilmiş ve boşlukları uygun kavramlarla doldurulmamız istenmiş. 1. Yeme, içme, giyinme ve barınma ihtiyaçlarımızdandır diyor arkadaşlar. Ne olacak? Temel. Dayanıklı tüketim mallarını alırken Belgesinin olmasına da dikkat edilmelidir. Bu hangi belge olacak? Garanti. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları hakem heyetine başvururlar. Gıda alışverişlerimizde aldığımız ürünlerin dikkat etmeliyiz. Son kullanma tarihine dikkat etmeliyiz. Yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntıya deprem denir. Telefonu 1876 yılında icat etmiştir. Kimdir bu? Graham Bell. Bilgisayar, akıllı tahta, yazıcı projeksiyon makinesi gibi teknolojik ürünleri eğitim alanında ne yaparız? Kullanırız. Ulaşım alanında kullanılan teknolojik ürünlerin temelini tekerlek oluşturur. Doğal afetler can ve mal kaybına sebep olur. Standartlara uygun kalitedeki ürünlere TSE damgası vurulur. Yani Türk Standartları Enstitüsü damgası vurulur. Pusulanın renkli ucu her zaman kuzey yönünü gösterir. Yeni bir buluş ortaya koyarak eşi benzeri olmayan bir ürün meydana getiren kimseye mucit denir. Tren, uçak, otobüs gibi araçlar ulaşım araçlarıdır. Kaynakların ve emeklerin boşa harcanmasına israf denir. Dağlar fiziki haritalarda kahverengi tonlarıyla gösterilir. Evet arkadaşlar, boşluk doldurmalarımız da bu şekilde olacak. Geldik 3. bölümümüze. Bizlere belli alanlar verilmiş ve bu araçlarla bu alanları eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi bakalım, tost makinesi diyor. Bu ne olacak arkadaşlar? Beslenme. Traktör, tarım. Mutfak robotu diyor. Yine bu da beslenme. Tren, ulaşım olacak. Mikroskop, eğitim. Telgraf, haberleşme, iletişim. Okul zili, eğitim. Tomografi cihazı, sağlık. Sonra bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi ne olacak arkadaşlar? Bu da temizlik. Elektrik süpürgesi, temizlik. Bu kısımda bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi sıra geldi çoktan seçmeli sorularımızın olduğu bölüme. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yüzümüzü güneşin doğduğu yöne döndüğümüzde sol kolumuzun gösterdiği yöndür? Yüzümüzü güneşe döndüğümüzde sol kolumuz kuzeyde kalır. Sağ kolumuz ise güneyi gösterecek şekilde konumlanır. O yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde fazla kullanılan iletişim araçlarından değildir? Telefonu kullanırız, e-postayı kullanırız, Bilgisayarı kullanırız ama telgraf artık eskide kaldı. O yüzden cevabımız D. Yandaki şeklin anlamı nedir? Evet arkadaşlar, yandaki şeklimizin anlamı geri dönüşüm simgesi olacak. Son zamanlarda ülkemizin Karadeniz bölgesinde de kivi yetiştirilmeye başlanmıştır. Yukarıdaki cümlede kivinin ekonomik yolculuğunun hangi aşamasından bahsedilmiştir? Ne diyor? Yetiştirilmeye, yani üretilmeye başlanmıştır demek istiyor. O yüzden cevabımız C olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yön bulmak için kullanılan yöntemlerden değildir? Pusula cihazı kullanmak var. Gölgeden yararlanmak var. Kutup yıldızına bakmak var. Ama bulutlara bakmak yok diyoruz. O yüzden cevabımız B. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Türk tarihinin unutulmaz kahramanlarından olan Seyit Onbaşı hangi savaşta 270 kilogramlık mermi kaldırarak düşman gemisini zarara uğratmıştır? Ve Çanakkale Savaşı olacak arkadaşlar. Bu Çanakkale Savaşlarında ki yaşanan meşhur olaylardan bir tanesiydi. Bunu hatırlayalım. 7. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi aile bütçesi hazırlamanın yararlarından değildir? Tasarruf alışkanlığı kazanmak, gelir ve gider arasında denge kurmak, ailenin gelir kaynaklarını arttırmak, gelire göre düzenli harcamayı sağlamak. Burada da cevabımız C diyoruz arkadaşlar. Çünkü bütçe hazırlamak tasarruf alışkanlığı kazanmamızı sağlar, bütçemize göre hareket etmemizi sağlar, gelir ve gider dengesini kurmamızı sağlar, gelire göre düzenli harcamayı sağlar. Bütçeye göre hareket ederiz ama ailenin gelir kaynaklarını arttırmak ise daha dışarıdan bir şey. Çalışmayla alakalı. O yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. 8. sorumuza bakalım. Kağıt, plastik ve cam eşyaları kullandıktan sonra insanlara ve doğaya zarar vermeden yeniden kullanılabilmesi için nereye atmalıyız? Çöp kutusuna mı? Bahçenin uygun bir yerine, boş bir arsaya, geri dönüşüm kutusuna. Bunları arkadaşlar geri dönüşüm kutusuna atarsak daha faydalı ve yeniden kullanılabilmesi için dediği için o yüzden cevabımız Denizli diyoruz. 9. sorumuza bakalım. Kamyonlara yüklenen malların ülkenin dört bir tarafına gönderilmesi hangi aşamadır? Dağıtım aşaması olacak. 10. sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangisi depremden önce alınabilecek önlemlerden biri değildir? Acil servisten yardım istemek, deprem çantası hazırlamak, binaları sağlam zeminler üzerine yapmak, mobilyaları duvara sabitlemek. Bunlar mobilyaları duvara sabitlemek, binaları sağlam zeminler üzerine yapmak, deprem çantası hazırlamak, depreme önceden yapılabilecek hazırlıklar içerisinde yer alır. Fakat acil servisten yardım istemek ise depremden sonra yapılabilecek bir durum olduğu için cevabımız A diyoruz. Aşağıdaki varlıklardan hangisi beşeri unsurlardan biridir? Ağaç doğal unsurdur. Dere doğal unsurdur. Kedi doğal unsurdur. Kale ise arkadaşlar insan yapımı olduğu için beşeri bir unsurdur diyoruz. 12. sorumuza gelelim. Yukarıdaki olayların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Ben direkt sıralamayı yaparak devam edeceğim. Kurtuluş Savaşı'nın başlaması 1, TBMM'nin açılması 2, Cumhuriyet'in ilan edilmesi 3 ve Atatürk'ün ölümü 4 olacak. Şimdi şıklarda bakalım. Bu ikinci öncülümüz ilk sırada olacaktı. Bakıyoruz. İkinci sırada ne olacaktı? Üçüncü öncülümüz. O yüzden A, B gitti. Geriye ne kaldı? 2, 3, üçüncü Cumhuriyet'in ilanı 1 ve son olarak da Atatürk'ün ölümü olduğu için C şıkkı da gitti. Geriye Denizli kaldı. 13. sorumuza devam ediyoruz. Alışveriş yaparken aşağıdakilerden hangilerine dikkat etmeliyiz? Ürünün reklamına mı, üretime son kullanma tarihine, fiyat ve kalitesine, isteklerimize, ihtiyaçlarımıza, satıcının övgüsüne. Bir kere kafadan satıcının övgüsüne ve ürünün reklamına bakmayız. Elzem olanlar üretim ve son kullanma tarihlerine, fiyat ve kalitesine bakarız, ihtiyaçlarımıza bakarız. Bu üçü en başta gelir. Sonradan da arkadaşlar isteklerimizi eklersek buna, o yüzden cevabımız B olur diyoruz. Alışveriş yaparken bunlara dikkat etmeliyiz. Şimdi bize bir tablo verilmiş. Kurtuluş Savaşı yıllarında İtilaf devletlerinin veya diğer devletlerin ülkemizi işgal ettiği bölgeleri bulmamızı ve yerine yerleştirmemiz istenmiş. Bakalım Ermeniler hangi bölgeyi işgal etmişti? Erzurum ve çevresini işgal etmişti. Yunanlılar nereye işgal etmişti arkadaşlar? Bu da İzmir ve çevresini. İtalyanlar Antalya ve çevresini. Fransızlar Suriye ve çevresini. İngilizler ise Maraş ve çevresini ve Adana'yı da içine alacak sonradan. O yüzden cevaplarımız bu şekilde olacak. Evet, son bölümümüz olan kısa cevaplı sorulara geldik. Doğu cephesinin komutanıdır. Kimdir bu? Kazım Karabekir. Atatürk'e Mareşal rütbesi hangi savaştan sonra verilmiştir? Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra. Kuş bakışı kabataslak çizimin adıdır. Buna kroki diyoruz. Lambayı bulan mucittir. Thomas Edison. Eriyen kar suları ve yoğun yağan yağmurlardan dolayı oluşan afettir. Sel.
İllerin, ilçelerin devlet sınırlarının gösterildiği harita çeşidi siyasi harita. Atasözlerine de konu olmuş 40 yıl hatırı olan milli kültürümüzde yansıtan içecektir. Kahve. Her insanda farklı olan ikizlerde bile bir özelliktir arkadaşlar. Bu da parmak izi olacak. Evet arkadaşlar, yazılıya hazırlık çalışmamızı tamamladık. Umarım sizler için faydalı olur. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.